Şöyle bilgisayarı açayım bakalım. Şunu. Aa, bu ne lan? Allah Allah, değiştir şunu. Bu ne? Lan bak şunu da değiştir. Bu ne ya? Hep aynı şey geliyor. Bunu da değiştir. Ulan yeter be yeter. Allah'ım yarabbim, bununla mı uğraşacağım lan? Ulan atarım lan bu bilgisayarı ben de aşağı. Yürü git lan. Allah Allah. Arkadaşlar attım gitti bilgisayarı. Başlarım lan böyle bilgisayara. Aman ya. Allah Allah, ikide bir langıdı lang lang langıdı lang lang. Yeter be.
Ne oldu lan, niye sinirlendin birader?
Sorma kardeşim sorma ya, neyse. Çok acıktım ya, biraz yemek yiyeyim.
Aşkım sana meyve tabağı hazırladım, al.
Allah, şu meyve tabağın güzelliğine bak ya. Teşekkür ederim hayatım benim. Yiyelim bakalım arkadaşlar.
E aşkım, işler nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin ya vallahi ya. Arkadaşlar vallahi da bayağı güzelmiş DeadPies ailesi. Neyse arkadaşlar şimdi gideceğim bir dışarı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne araba kaldı ne bir şey kaldı. Bütün arabalarım gitti DeadPies ailesi. Yeni bir tane araba satın alacağım kendime. Ha, bilgisayar da buraya düşmüş. Şunu da şöyle savurayım gitsin. Başlarım lan böyle bilgisayara. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizlere şimdi bir matematik işlemi soracağım. Bunu yorumlara yazanlara kalp atmaya çalışacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazın. 2 artı 5 kaç yapar, yorumlara yazın. Hadi bakalım. Arkadaşlar o zaman yorumlara yazdığınıza göre size bir sürprizim var. Kendime yeni bir tane araba satın aldım. Ama arkadaşlar araba biraz sıkıntılı ya. Biraz değil, bayağı bir sıkıntılı. Şuna bakın DeadPies ailesi. Vallahi böyle bir dandik araba aldım vallahi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdilik bununla idare edeceğiz. Çünkü bütün parayı kaybettik arkadaşlar ya. Vallahi gitti bütün para. Binelim bakalım arabayı. Gördüğünüz gibi arabamda sıkıntı yok ama çalışıyor arkadaşlar. Bakın egzozundan duman bile çıkıyor vallahi. Belki biraz yağ yakıyordur. Arkadaşlar vallahi şöyle bastı mıydı da cıks cıks gidiyor vallahi DeadPies ailesi. Neyse o zaman şöyle evimin önüne Ferrari'mi çekeyim arkadaşlar. Yani siz Ferrari'niz olsa üstünü kapatır mısınız arkadaşlar? Ben kapatmam. O yüzden üstünü de kapatmayacağım. Tamamdır, arabam burada dursun. Bu arabaya modifiye yapalım mı? Yorumlara yazın DeadPies ailesi. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar ben en iyisi eve gideyim DeadPies ailesi. Şöyle eve girelim. Lan nerede lan ailem? Arkadaşlar Yağmur, Fakir, Arda neredesiniz lan? Arkadaşlar nerede bunlar ya? Allah Allah. Dur bakalım. Burada yoklar. Bana oyun mu oynuyorsunuz ya? Kesin var ya arkadaşlar. Kesin gittiler. Elime de bir tane kitap geldi. Kesin var ya beni trollüyorlar. Kesin havuzun başındalar ya. Allah Allah. Nerede lan bunlar? Arkadaşlar nereye kayboldu bunlar 2 dakikada? Ben anlamadım ki arkadaş ya. Neyse. Dur bakalım. Burada da yoklar. Kamerada var. Allah Allah. Bu ne? Merhaba Metin, ben şeytan Metin mi? Ne? Aileni kaçırdım. Eğer aileni kurtarmak istiyorsan söyleyeceğim koordinatlara gelmen gerekecek. Ama gecikirsen ailen ölür mü? Lan ne ara kaçırdın? Ulan zaten ben buradaydım. Ulan ne ara kaçırdı arkadaşlar ya? Bir dakika, şeytan Metin mi? Ulan ikinci Metin mi? Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hani bunun bir tane testeresi falan vardı.
Ulan ailemi kaçırmış. Ulan ben sana ailemi yar eder miyim lan? Ulan geleceğim lan o koordinatları. Silahlarımı hazırlayayım geleceğim. Şu paralarla şimdi gidelim birer tane silah alalım arkadaşlar da. O silahları kuşanıp bir an önce koordinata gideyim. Kesin var ya bana tuzak da hazırlamıştır ama ben o tuzağa düşmem arkadaş. Ona var ya gününü göstereceğim. Onu pişman edeceğim. Hemen gidelim. Şöyle çıktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ulan var ya benim ailemi kimse alamaz lan benim ailemi. Evet arkadaşlar silahları almaya geldim. Şöyle girelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktım. Şimdi artık koordinatlara gidebilirim. Silahlarım hazır. O zaman bir an önce şu koordinata gideyim arkadaşlar ve bir an önce ailemi kurtarayım. Hadi bakalım deadpies ailesi. Arabaya binelim ve yola devam edelim arkadaşlar. Koordinat buradan gösteriyor. Şuradan şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Arabada amma yavaş, bu ne ya? Neyse şuradan şöyle tıngırı mıngırı tıngırı mıngırı gideriz. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin. Allah kaza yapıyoruz biraz ama olsun. Hoppala.
<laughs> Sizi kimse kurtaramayacak. Anladınız mı? Aynen böyle burada mahsur kalacaksınız.
Kes lan sesini. Bizi birader kurtaracak, göreceksin lan. Göreceksin. Senin işini bitirecek birader.
Aynen öyle. Senin işini bitirecek, göreceksin. Artık bize bulaşma ya. Ne istiyorsun bizden?
Yanlış kişiye bulaştın aslanım. Babama bulaşmayacaktın. Senin işini bitirecek.
Hadi lan oradan. <laughs> Benim işimi kimse bitiremez. Babanız o kadar tuzağa geçerse gelsin de bitirsin bakalım.
Benim aşkım bütün dudakları geçer, sen bekle, sen bekle.
Ben biraderimi tanıyorum lan. İndir lan beni buradan, indir. Senin işini bitireyim, indir de.
Kes lan sesini enayi. Kaldın işte burada. Benim sinirimi bozmayın, sizi ikiye bölerim.
Ulan sen var ya dua et babam buraya gelmesin. Eğer bir gelirse yaşama ihtimalin olmayacak, anladın mı?
Göreceğiz aslanım, göreceğiz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi köye geldik. Vallahi konum buraya gösteriyor deadpies ailesi. Vallahi koordinatlar burayı gösteriyor. Hatta şuradaki karşıdaki demirciyi gösteriyor. Ben en iyisi şimdiden silahlarımı halletmeye başlayayım arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Ulan var ya benim ailemi kimse kaçıramaz. Onun var ya işini bitiririm diyecektim. Hoppala orada birileri var. Bir dakika arkadaşlar vallahi orada birileri var. Şimdi onların bir işini bitirmem lazım. Hop hadi bakalım birini bitirdim. Hop şöyle şunu da bitireyim. Tamamdır. Hop tamam arkadaşlar bitirdim. İçeriye bir tane sis bombası sallayacağım şimdi. Hop şöyle Allah nereye gitti ya? Nereye gitti ya? Ulan sis bombası nereye gitti ya? Şuna bak. <coughs> Allah kahretsin. Of arkadaşlar ya biraz fail oldu olsun. Benim ailemi hala kimse kaçıramaz ulan. Kimse kaçıramaz ulan. Hadi bakalım arkadaşlar içeriye giriyorum. Hop al bakalım sen de şöyle al. Tamam sen de gel. Tamamdır bunun da işini bitirdim. Bu ne lan buradan aşağı bir şey gidiyor. Allah Allah şimdi içeriye arkadaşlar benim illaki atmam lazım. Gene yanlış attık. Allah kahretsin arkadaşlar.
Olamaz ya, olamaz, çık şuradan dışarı çık. Tamam, silahımı çektim, tekrardan içeri dalıyorum arkadaşlar hazırsanız. Hadi bakalım dalalım arkadaşlar o zaman içeri. Ulan bu sis bombası ne böyle be he? Tamam şimdi arkadaşlar giriyorum bakalım aşağı doğru. Haydi bismillah arkadaşlar. Hop hadi bakalım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hop arkadaşlar vallah. Allah ulan al al al. Arkadaşlar şuradan yukarı doğru çıkayım ben en iyisi tekrardan. Haydi bismillah arkadaşlar.
Gel buraya gel. Aşağı gel, geberteceğiz seni.
Geliyorum lan. Bekleyin siz. Hop bam bam bam. Allah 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 arkadaşlar. Vallahi billahi şuraya şöyle pusayım arkadaşlar. Allah tarıyorlar. Mermi manyağı yaptılar. Mermi manyağı yaptılar. Olamaz arkadaşlar. Vallahi kaçamam. Kaçamıyorum. Allah zor kaçtım arkadaşlar. Hemen şunu bir yenileyim mermiyi. Haydi bakalım gelin lan buraya. Gelin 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 gelin. Hadi bakalım arkadaşlar şunu da şöyle işini bitirelim. Allah mermiyi şöyle değiştir değiştir değiştir. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum. Pat. Alnının çatından indiririm. Tamamdır. Şimdi burada böyle bir yer var. Açıyorum. Bu ne lan böyle? Benim ailem şimdi burada mı arkadaşlar? Vah canım ailem benim. Ulan sizi kurtaracağım. Bekleyin siz. Hop şöyle. Tamam burada eğilmem lazım. Ondan önce şu kıyafetleri çıkarmam lazım arkadaşlar. Bu kıyafet bana ağırlık yapıyor. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi şuradan şöyle eğile eğile geçiyorum. Hadi bismillah arkadaşlar. Tamam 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 hop. Buradan şöyle hop. Hadi bismillah zıpladım arkadaşlar. Tamamdır. Buradan böyle. Haydi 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 hop arkadaşlar Allah. Biraz çarplama olsun tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan dümdüz gitmem lazım. Bu ne oğlum, parkur mu var ya? Of. Hiç de sevmem arkadaşlar. Hop şöyle hop tamamdır çıktım. Buradan buraya. Buradan buraya arkadaşlar. Buradan buraya. Buradan da buraya. Tamam. Açıyorum arkadaşlar. Açtım gitti. Bu ne lan böyle? İnsanlık yap, böyle bir insanlık olur mu? Allah lan lava düşeceğim, lava düşeceğim. Allah tamam geçtim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi lan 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 hayır. Olamaz. Ah, ah, olamaz. Olamaz. Sönmem lazım, sönmem lazım. DeadPies ailesi gördüğünüz gibi bunlar ittiriyor. Lava düştüm, yanıyorum lan, sönsene. Allah kahretsin, Allah kahretsin, sönmüyorum. Hadi hadi hadi. Söndüm arkadaşlar sonunda. Ulan var ya ikizim, seni bir yakalayayım mahvedeceğim lan. Tamam şuradan şöyle geçiyorum. Hadi bakalım geçtim tamam. Buradan böyle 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 buralar kolay.
Sizi kimse kurtaramayacak.
Göreceksin lan, birader gelecek.
Babacım.
Aha içerideler. Ulan var ya içeriye şimdi dalıyorum arkaya. Kıyafetlerimi giyeyim. Açıyorum kapıyı. Açtım. Eller yukarı lan.
İstersen sıkmayı dene. Kumandası bende. Bu nükleer bombayı patlatırım.
Ne? Ne yapıyorsun lan sen? Ailemi esir almışsın, olamaz. Şunlara bak. Olamaz arkadaşlar, şuna bak.
Babacım geldi, sen naneyi yedin.
Birader beni bir bırak, bana bir yol ver, şunun bir kafasını gözünü kırayım birader ne olur.
Dur fakir dur. Şimdi kardeşim ya teslim olacaksın ya teslim olacaksın ya da teslim olacaksın. Başka çaresi yok. Ben bombadan korkacak adam değilim lan.
O zaman patlatıyorum. Sen bilirsin.
Tamam dur lan dur. Patlatma bombayı falan, patlatma sakın. Arkadaşlar şuna bak.
Aşkım kurtar bizi buradan.
Kurtaracağım canım, merak etmeyin.
Benim buradan çıkmama izin vermezsen bu bombayı patlatırım, anlıyor musun?
Tamam dur. Bombayı patlatma, senin buradan çıkmana izin vereceğim. Ama bir daha karşımıza çıkmaman şartıyla, anladın mı?
Tamam, anlaşma anlaşmadır.
Arkadaşlar sizce bunu serbest bırakayım mı? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bırakmazsam bombayı patlatırsa hepimiz gebeririz ulan.
Mecbur bırakacaksın. Görüşürüz canım. O zaman ben kaçayım bebeğim. Görüşürüz.
Lan ulan var ya, seni gebertirdim ya, dua et şuna bak nasıl kazdı. Deli gibi kazdı arkadaşlar. Neyse ailem biz de gidelim.
Aşkım kurtar bizi şuradan ya.
Birader kaç saattir seni bekliyoruz be.
Lan tamam da siz ne ara kaçırıldınız, ben nereden bileyim be. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldim. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi ailemi kurtardım arkadaşlar. Sizler de hızlı bir şekilde videoyu beğenin, kanala abone olun. Hadi bakalım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın. Onlar da manyak videolar. Şu bomba bir patlasaydı var ya arkadaşlar, yemin ederim parçalarımızı bulamazlardı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.
Bay bay.